Butik otel, pansiyon ve Airbnb ev sahipleri. Sizlere harika bir müjdemiz var. Müşteri müşteri anahtar ve kart vermek, zorunlu olarak resepsiyonist çalıştırmak gibi masraflar artık geride kaldı. Nasıl mı? Mobi'nin akıllı Bluetooth ve Wi-Fi kilitleri sayesinde istediğiniz her oda ve daire için kolayca uygulama üzerinden bir tıkla online anahtar oluşturabilir. Bu anahtarları istediğiniz kişiye istediğiniz süre içinde uygulama üzerinden kullanabilmesi için yönlendirebilirsiniz. Bu sayede her müşteriyle yüz yüze görüşüp zaman kaybetmeden kolayca oda teslimi sağlayabilirsiniz. İsterseniz müşterinizin ne zaman odasına girip çıktığını uygulama üzerinden siz de öğrenebilirsiniz. Mobi'nin akıllı kilitleriyle teknolojiye ayak uydurmak ve detaylı bilgi almak için hemen mo tire b nokta c h adresini ziyaret edebilirsiniz. Akıllı kilit, güvenli ev.